Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Sadece bilgi olacak değerli arkadaşlarım. Bu sefer yorum yok. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bakalım bilgimiz iyi mi? Konuları tekrar ediyor muyuz? Başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğendikten sonra hemen sorumuza geçelim. Orta Asya'daki Türk boylarını birleştirerek ilk kez millet olma şuurunu ortaya çıkaran ve Türk Devlet Teşkilatı'nı kalıcı bir şekilde kuran hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Atilla, Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Etzel olarak bilinir. Bu değil. Balamir, Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu. Bumin Kağan ne olarak bilinir? İlkağan olarak bilinir. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Ki yok, Metehan vefat ettikten sonra Çin ile ilişkileri geliştirme yoluna giden kişidir. Cevabımız Metehan olacaktır. İlk defa Türk boylarını birleştiren Metehan'dır değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Vatan sevgisinden bahseden ilk kişi de Metehan'dır. İkinci sorumuz. Selçuklularda hükümdar çocuklarının yetiştirilmesinden sorumlu olan devlet adamlarına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Atabey doğru cevabımız. Melik hükümdarın erkek çocuğuna verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Soru bizden eğitmeni istemiş. Ataman eski Türklerde tiginlerin eğitiminden sorumlu olan kişidir. Tigin eğitmenine biz ne diyoruz? Ataman ya da inanç ya da inal diyoruz. Tamam. Kadı adli işlere bakar. Müşrif kimdir değerli arkadaşlarım? İdari işleri teftiş eden kişidir. Divanı işrafın başındaki kişidir müşrif. Tamam. Cevabımız Atabey olacaktır. Osmanlı'da biz bu kişilere lala diyoruz. Buna ekstra bilgi olsun. Üçüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisinin yıkılması İlhanlıların Anadolu'yu işgal etmesini kolaylaştırmıştır? Savaşın ismini veriyorum. Savaşın ismi, hemen cevaba ulaştınız tabi. Burada T S D, Türkiye Selçuklu. Burada Harzemşah. Burada İlhanlı. Yani Moğol. Her taraftalar zaten. Değil mi? Yassıçemen Savaşı gerçekleşti. Harzemşahlar mağlup oldu. Böylece ya Allah istila başladı değerli arkadaşlarım. Memlükler tarihte Moğolları durduran ilk devlettir. Akşitler Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Kutsal topraklara sahip olmuşlardır. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Satuk Buğrahan İslamiyet'i resmi dil olarak ilan etmiştir.
Harzemşahlar doğru cevabımız. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Tolunoğlu Ahmet tarafından kuruldu. Cevabımız Harzemşahlar olacaktır. Üçüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Sadece bilgi var. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin yönetici sınıfı içerisinde yer almaz? Osmanlı'da yönetici sınıfına biz ne diyoruz? Beraya. Yönetilen sınıfa ne diyoruz? Reaya. Bunlar vergiden muaftır. Ama bunlar vergi ödemek zorundadır. Vergiyle yükümlü halk diyoruz. Beylerbeyi günümüz vali, yöneten sınıfı, eyaletin başındaki kişi. Kazasker, kadı ve müderris ataması yapar, yöneten. Şeyhülislam din alimidir, fetva çıkarır, yöneten. Müderris öğretmendir. Bu da yönetir değerli arkadaşlarım. Ancak esnaf yönetilendir. Vergi öder. Halktır değerli arkadaşlarım. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti ve Avusturya arasında bin beş yüz otuz üçte İstanbul Antlaşması'nın imzalanmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisi doğrudan etkili oldu? İki tane kardeş var. Bunlar Şarlken ve Ferdinand. Avusturya ve Almanya. Bunlar kime meydan okuyor? Kanuni'ye. Kanuni ne yapıyor? Alman seferine çıkıyor. Savaş sahasına çıkıyor. Hiç kimse yok. Allah. Kimse yok. Kanuni Sultan Süleyman geri dönüyor. Yaz diyor. Ben İslam dünyasının ikinci halifesi. Ben Mağrib'in lideri. Ben kanun koyan. Ben Sultan Süleyman Han. Yazıyor. Uzatıyor. Erlik davası eder durursunuz. Ama savaş alanına geliyorum. Ne sizden ne de taraftarlarınızdan hiçbirini göremiyorum diyor. İstediğim zaman gelip topraklarınızı işgal edebilirim diyor. O topraklarınızı elinizden alabilirim diyor. Bu olaydan sonra Avusturya tıpış tıpış masaya oturuyor ve İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Alman seferinden sonra. Kanuni diyor ki siz benim dengim değilsiniz, sadrazamıma denksiniz diyor. Böylece Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü sağladı. Fransa'ya kapitülasyon verilmesinin amacı neydi? Ticareti canlandırma ve Haçlı Birliği'nin önüne geçme. Cerbe Deniz Savaşı kazanıldı. Piyale Paşa'yı unutma değerli arkadaşım. Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü sağlanıyor. Rodos şövalyelerden alındı. Fatih'in alamadığı iki yerden biri. Macaristan fethedildi ve Avusturya ile ilişkiler bozuldu değerli arkadaşlarım. Hangi savaş sonucu peki? Mohaç Meydan Savaşı. Buna da dikkat edelim. Anlaştık mı? Cevabımız Alman Seferi. Çıkmıyorlar sahaya. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki padişahlardan hangilerinin döneminde Osmanlı Devleti'nin Mısır ve Suriye üzerinde hüküm sürdüğü söylenebilir? Öncelikle Mısır'ı kimin aldığını bileceğiz. İkinci Beyazıt döneminde Mısır alınamadı çünkü Memlüklerle savaşlar yapılıyor. Ancak bu savaşlar sonuçsuz kalıyor. Yavuz Sultan Süleyman Ridaniye Savaşı sonucu Memlüklere son veriyor ve Mısır'ı alıyor. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman Mısır'da ortaya çıkan iki isyan değerli arkadaşlarım, Canberdi Gazali ve Ahmet Paşa isyanlarını bastırıyor. Böylece Mısır üzerinde egemenlik sağlanıyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'ndeki aşağıdaki topraklardan hangisinin geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılır? Devletin nakit para ihtiyacını karşılayan sistem hangisiydi? İltizam. İşte biz buna mukataa diyoruz. Başmaklık saray kadınlarına, padişahın eşi, kız çocukları, annesine, saray kadınları. Saray kadınlarına ayrılır. Malikane üstün hizmetleri karşılığı kişilere bırakılır. Vakıf toplumun yararınadır. Buna dikkat et. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere verilir değerli arkadaşlarım. Cevabımız mukataa olacaktır. sekizinci soruya gidelim. on yedinci yüzyılda yaşanan olayların kronolojik sırası. Şimdi sıralama sorusu eklemek istedim yine. Bilgileriniz tazelenir. E, Bucaş dördüncü Mehmet döneminde Lehistan'la imzalandı. bin altı yüz yetmiş iki. Kutsal İttifak Savaşları bin altı yüz seksen üçte başladı. bin altı yüz e, ne yazdım lan ben? bin altı yüz, bin altı yüz on sekiz nereden çıktı? bin altı yüz seksen üçte başladı. bin altı yüz doksan dokuzda sona erdi. Haçova Meydan Savaşı bin beş yüz doksan altı Avusturya ile yapıldı. üçüncü Mehmet Savaşı kazandı. Ben ne yaptım az önce? Cevabımız ne olacaktır? üç bir iki olacaktır. Nerede? Burada. Tamamdır. Sevgili arkadaşlarım, Bucaş'la Osmanlı Devleti batıdan yeni sınırlara ulaştı. Kutsal İttifak Savaşları, savaşlarını Osmanlı kaybetti ve hangi antlaşmayı imzaladı? Karlofça. Böylece batıda büyük toprak kaybına uğruyor. Haçova Meydan Savaşı'nda üçüncü Mehmet Avusturya'yı bozguna uğratıyor. Bundan dolayı ona ne diyorlar? Eğri Fatihi diyorlar. Ancak Zilvatoruk Antlaşması'nda istenilen başarı elde edilemiyor. İç sebeplerden dolayı. dokuzuncu sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyılın ıslahatçı devlet adamlarından biri değildir? Humbaracı Ahmet. Fransızca ismini verelim. Comte de Bonneval. Comte de Bonneval. birinci Mahmut dönemi. Belgrad Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağladı. Halil Hamit. birinci Abdülhamit'in sadrazamı. Baron de Tott. üçüncü Mustafa. Mühendishane-i Bahri Hümayun'un açılmasına öncülük ediyor. Koca Ragıp. üçüncü Mustafa. Önemli bir kişilik. Cevabımız Tarhuncu Ahmet. Tarhuncu Ahmet on yedinci yüzyıl dilim niye dönmedi? on yedinci yüzyıl ıslahatçısıdır değerli arkadaşlarım. Osmanlı tarihinde ilk defa denk yani modern bütçeyi oluşturmuştur. Rüşvet ve iltimasçıların önüne geçemediği için idam edildi. onuncu sorumuz. Bu arada son soru sizde, haberiniz olsun. Bu durum Osmanlı Devleti'ni aşağıdaki devletlerden hangisine yakınlaştırmıştır? bin sekiz yüz yedide Rusya ve Fransa arasında Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için Tilsit Antlaşması imzalandı. Evet. Yani Fransa tarihte dost olarak biliniyordu. Hatta beş yıl öncesinde bin sekiz yüz iki yılında Paris Antlaşması imzalandı ve ilişkilerin iyiye gideceği yönünde karar alındı. Ama burada ne yapıyor? Ruslarla anlaşma yoluna gidiyor. E şimdi böyle bir durum karşısında Osmanlı ne yapacak? Rusya'ya yanaşacak. Bu durum, bu durum bin sekiz yüz seksen bir ve bin sekiz yüz seksen iki yılından sonra da oldu. Tunus, Mısır. Fransa işgal etti, İngiltere işgal etti. Osmanlı yine kime yanaştı? Rusya'ya, yani Almanya'ya yanaştı değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İngiltere on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruyacak, sonra da işgal edecek. Avusturya Osmanlı ile aralar birazcık iyiye gidiyor. Birinci Dünya Savaşı'nda da ittifak olacak. İtalya siyasi birliğini geç tamamlıyor. İspanyollar, hayır değerli arkadaşlarım, İspanyollar daha çok coğrafi keşiflerden ön plana çıkmıştır. on birinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz seksen birde damga, alkollü içki, balık avı, tuz, tütün ve ipekten alınan vergilerin tüm gelirine yabancı devletlerin el koymasına yol açan gelişme hangisidir? İkinci Abdülhamit dönemi. E bu durum Osmanlı borçlarını ödeyemiyor. Avrupa devletleri ne yapıyor? Dış borçlar idaresini kuruyor ve hepsine el koyuyorlar. doksan üç Harbi'nin kaybedilmesinden sonra iki tane antlaşma var. Onları unutmayın. E, Stefanos'la Ruslar güçleniyor. İngilizler diyor ki o olmaz, bu olur. Berlin'i imzalıyorlar. Ama Osmanlı'ya diyor ki bana Kıbrıs'ı verirsen araya girerim. Devlet politikalarını görüyor musunuz? Günümüzde de öyle. Geçmişe gidin, geleceğe yön verin. Geçmişe gidin, günümüzü anlayın. Meşrutiyetin ilan edilmesi. Halk artık yönetime katılma fırsatı elde etti. Halaba Fermanı Girit Rumları için çıkarılan fermandır değerli arkadaşlarım. Islahat Fermanı ile azınlıklara geniş ayrıcalıklar verildi. Küçük düşürücü söz bile söylenmeyecek. Abdülmecit dönemi. Cevabımız Dış Borçlar İdaresi olacaktır. Soru sizde. Hadi bakalım.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bu soru güncel bilgilerde de çıkabilir, tarihte de çıkabilir. Kaiser Rum kimdir? İkinci Mehmet, ikinci Beyazıt, birinci Selim, birinci Süleyman, ikinci Selim. Yorumdayız. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın.